Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle D L S oynayacağız. Hemen başlayalım. Takım yine mi aynı? Aslan son sakat. Onun yerine kimi koyalım? Bir dakika. Gonçalves'i şöyle yapalım. Burayı böyle koyalım. Tamam. Başla.
This the away team have gone with this formation.
Takımları bizden iyi. Ama
He's got control of the ball.
haydi oy oy ah be. Ne fırsat ama. Slow. Helal be Muray.
That's great determination.
Dur sıkışacağız o yüzden Redmond.
This is Redmond.
Yap ortanı. Nilsson kafa. La, nasıl kafa?
Oh, not the best header there. And their first shot of the day is off target.
Evet. Oh.
Misplaced pass.
Offside. Evet offside.
And the referee calls playback for offside.
Off değil. Sonnenberg vursun. Ha. Neyse.
Oh, he did really well there.
Kim bu? Aa, bilmiyorum.
He's got the ball and is in full sprint.
Neyse kimse kim. Altı numara kim ki?
Got the ball at his feet.
Defans son. Geç. Yap ortanı. Lütfen vur.
Missed opportunity, a poor header.
Lan. Ah be.
Good interception.
Aa. Hadi.
What a ball.
Eyvah yiyeceğiz golü.
He's speeding ahead.
Tamam yemedik. Gonçalves helal. Dur birazcık ofansif oynayalım. Oo, <laughs> rahat geçtik. Ama, ah, kaptırdık yani çok kaşındık.
Passed around.
Castanos.
Ah, quality defending there.
Döndük. Muray. Tangstedt.
What will he try? There it is!
Hayır ya.
Goal! He struck at such an important time.
Bu arada arkadaşlar kanalımda var bir video daha, D L S videosu, FIFA videosu filan.
Keeper. Fantastic goal.
Onları da izleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar bakabilir. Yeni izlemeye başlayanlar, hiç izlemeyenler izleyebilirsiniz.
Placed a lot of their passes.
D L S videosu var bir tane daha.
That's a terrible tackle.
Oo. Yes be.
Oh, it's a straight red.
Kırmızı.
He's off.
Yes.
He'll feel that in the morning.
Oo.
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Tamam o zaman. Bir dakika. Gonçalves burada oynayabiliyor. Lidberg'i orada tutmayacağız tabii ki de. Hah, doğru. Burayı böyle yapıp Elozzi'yi böyle alırız. Ha. Gayet iyi. Kaleye vurayım mı? Kaleye vuracağım. Olmayacaktı. Kaçtı.
He's gone for goal.
Evet.
He really should be hitting the target.
Az bastık. Ha, hala bir sıfır oldu.
Flicked it forward.
Hadi bir bir. Bu arada arkadaşlar kardeşimin falan sesi geliyor.
And he's won it back for his team.
Yani geliyorsa şu an ağlıyor da.
The striker picks it up.
Kusura bakmayın. Aha hadi. Hayır ya.
Strong tackle.
Muray. Yap. Hayır ya Gonçalves. Tüh. kırk beş artı üç.
So one team's game plan has gone out of the window.
Bitti. İkinci. Hadi devam edelim arkadaşlar.
It's the second half. Some fresh changes have been made.
Gonçalves, Nilsson, Redmond, Muray.
Murray.
Tüh.
Pass.
O pozisyon kaçmamalıydı mesela. Slow, Faraoni, Haroi,
Taking it short. He misjudged the pass.
Nilsson, Nilsson, Nilsson gidiyor, gidemedi.
Great dribbling.
Topu çekmek istedim olmadı ya.
Suslov in possession.
Slow. Ali vurur kafayı.
Careless pass there.
Sonnenberg. Hayır ya.
His teammate.
Stevenson sakatlanmıştı değil mi? Evet. Çok iyi bir isim.
He's up to full speed now.
Acayip iyi oynuyor. Geçit vermiyor yani. Sol kanada.
Well timed there. Great defending. Good defending there.
Haydi. Verdin onu Gonçalve.
What an opportunity!
Gonçalve hayır.
He stopped the shot.
Yenilemeyiz bir de on kişiler. Hayır ya.
Well cut out.
Serdar. Bakacağım. Kim oynuyormuş.
They're moving the ball forward. A misplaced pass.
Hayır. Hadi. Faroni.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Hayır, yetmiş birinci dakika. Atmamız lazım.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Çabuk Sonnenberg. İleri.
That's well out by the defence.
Artık full ileri. Dur birazcık dengeli de oynayalım.
A close lead here, but the losing team can still salvage a point as they look threatening on the attack. What a chance!
Hayır ya. Dermako. Gördü Redmond'u. Redmond yapma.
Won the ball. He clears the ball to safety.
Yapma.
It's a poor pass.
Hayır. Tam bize doğru.
It's a tactical change.
Ne? Doğru, biz vurduk öyle. Aa, bari berabere kalalım. Bari berabere kalalım. Bari berabere.
He's on the move.
Hadi belki bir mucize olur. iki bir.
Surely now.
Vur. Lan!
Back to the post.
Hayır ya. Yanlışlıkla faul yaptık bir de. Bir kırmızı da bize.
Well, he's going to be off. It's a straight red.
Hayır. Yenildik arkadaşlar. Yenildik. Evet, yenildik.
But being a man down is such a disadvantage.
Kusura bakmayın.
One they just couldn't overcome.
Tüh, dalga geçiyorlar ya.
Confident display from the keeper.
Kalecileri bayağı iyiydi.
Player of the match after some great saves.
İnşallah birincilikten kalkmamışızdır. Kalkmamışız. Oley. Hadi bir, bir maç daha atabiliriz. O küresel mücadele kupası.
Well, that's the good old four four two formation today.
Evet.
A balanced lineup bolstered by a strike partnership up front.
Ay çok bastık. Bu maç kazanmamız lazım. Verona'ya yenildik de bu, bu maçı almamız lazım. Bristol.
An accurate pass.
Evet. Gönder. Çineitis. Vur.
Good catch by the keeper.
Ah be. Çünkü orada zor kontrol ederdik. Adam da dalıyor topa.
That's a poor pass.
Flying.
He's in control.
Flying. Gitti. Şut. Hayır.
Goodness me, that was
Çineitis kafayı vuramadı. Twine. Şimdi hızlı çıkacak. Şimdi hızlı çıktı Bristol.
Now it's Wells.
Wells. Ah, ah. Dermako muydu? Araya girdi. Flying. Cineitis. Cineitis.
Oh, that's just off target.
Dışarıya. Bundan sonra spikerim arkadaşlar.
A misplaced pass.
Davetin şarjı on beş mi? Tamam, şarj ederiz. Cineitis.
They've made the breakthrough.
Şimdi Cineitis.
Here's a oh, it's in.
Cineitis gol!
Managed to get
Cineitis. En sonunda attı golü. Cineitis. Asisti kim? Flynn. Flynn de asistini yaptı.
Ah, good pressing on display.
Öyle bir aşırtma attı ki Flynn. Kuş gibi dümdüz gitti. Top gibi dümdüz gitti.
Control of the ball.
Zaten toptan şu dümdüz gidiyorlar ya, onun gibi. Kuş gibi süzüle süzüle gitti. Fly. Hayır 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 çıktı.
It's a throw in.
Tanner. Tanner. Knight.
That ball wrong.
Oldu şimdi şut.
That's a crack. The woodwork keeps it out again.
Direkten döndü. Az önceki maçımızda da direkten döndü.
Danger and gets it away.
Bunda da direkten döndü. Redmond sakat. Herkes sakatlanıyor. Stevenson gelmiş. Seni şöyle. Sen de şöyle. Tamamdır. Şu an güçlüyüz.
Long throw.
Evet. Ya da spikerlikten vazgeçtim.
He's moving it around.
Knight.
An excellent tackle.
Muray. Evet. Şimdi bu bizim için gol şansı olabilir. Cineitis.
Distribution.
Cineitis. Flynn'e doğru. Flynn gol!
The manager will be pleased with his efforts for the goal.
iki sıfır oldu. Biz Bristol'u nasıl yen...
Let's hope for more of the same.
Biz nasıl Verona'yı kaybettik ya? Bristol'u yeniyoruz.
Let's take another look at it. Some great teamwork set up that goal.
Aa.
Neyse.
Completed the pass.
Zaten yenmemiz lazım. Aa. Ne yapıyorsun?
He misjudged the pass.
Dermako kafa. Weiner. Sen haydi.
Tackle.
Koş koş. Adı gözükmedi bilmiyorum.
He comes forward with the ball.
Deneyeceğim.
He's trying to lift it over the keeper.
Denemez olayım. Kim? Falan. Bir dakika ya. Nilsson'lara ne oldu? Aa. Neden? Aa. Aa. Doğru ya. Her şey değişmiş. Yani her şey. Şeyler değişmiş. Nilsson kırmızı yemiş. Lidberg sakat. Abo biz bitmişiz. Aa.
The whistle goes. We're halfway through in the second half.
Evet arkadaşlar devam edelim. Bu arada diğer spikerin oyunun diğer kendi spikerinin şeyine bakmayın arkadaşlar.
The second half.
Sesine.
He's racing ahead with the ball.
Oradan ses geliyor. Nasıl yani kısamadım.
Can he put it away?
Yes be.
Lovely goal. Two goals today from this exciting player.
Flying. Bir dakika. İkinci gol oldu mu? Evet. Hat-trick yaptırabiliriz belki. Hat-trick yapmaya, hat-trick yaptırmaya çalışacağım.
Moving it nicely.
Sabah okuldan gelince oynadım.
Been better.
Evet. Lidberg double hat-trick yaptı.
Attempt to win the ball.
Yani iki tane hat-trick yaptı. Ay. Bir kuş.
Played by the keeper.
Bir.
He's darting forward.
Aa, çok saçma.
Dribbles with the ball.
Of. Ver. Fly'na.
Can he get it on target?
Yok. Kimdi o?
Oh, we've seen some big tackles today.
Evet Fly'ne. Hayır Fly'na vermemiz lazım. Hem de acil.
Poor pass.
Hadi hadi. Knight.
Passed around.
Unuttum.
Passed well.
Genesis Flynn. Ryan Flynn.
The ball.
Hadi. Vur.
Here's the shot.
La!
How unlucky.
Kaçıncı direk ya? Üçüncü direk. Fener'de Çaykur Rizespor maçında beş tane direk vurdu ya. Arda arda.
Precise pass.
Tüh.
They're second best today, but can they rally and grab a consolation goal?
Dermako.
Moving down the flanks here.
Drakol Kalo Kolak.
He's running at the opposition.
Am. Bu ne ya?
It's back with the goalkeeper.
Evet, hat-trick yaptıramadık. Neyse bir şey olmaz. Yendik sonuçta. Oy ama o yetişecek bir değil.
Oh, and dispossessed there.
Oo. Bir de bunu şut da yap ya.
Misplaced pass.
Şampiyon bile oluruz. Öyle gol atsa. Ve maç bitti arkadaşlar.
Through to the next round.
Kazandık.
Eagerly await.
Küresel Mücadele Kupası'nda bir üst tura daha çıkıyoruz.
He's been outstanding.
Evet, Flaming maçın oyuncusu.
Surprise, he's been named as the player of the match.
Maçı kazan. Hı. Ne? Hemen stadyumumuzu da geliştirelim. Daha fazla iyi değil. Otomatik yapılandırma. iki bin iki yüz elli yedi puan. Evet. otuz beş bin taraftar. Artık üçüncü kümeye de katılabiliriz. Fenerbahçe olduğum için Ülker Stadyumu koydum. Bu antrenman sahasına falan hiç basmadım. Bunlara. Evet arkadaşlar. Bu sefer biraz uzun olsun. Evet, serbest. İlk önce birazcık havada oynayalım. İlk önce havada oynayalım. İlk önce biraz havada oynayalım. Sonra serbest vuruş challenge kaleciyle falan. Dembele, Redmond, Hop Muray. Böyle böyle havada oynanıyor. Ama bunları şeyle yapmaları lazım hiç. Gerçi yapabiliyorlar. Evet böyle. Şimdi biraz daha serbest vuruş. Mesela Redmond. Bana göre takımın en iyi serbest vuruş vuranı. Maçlarda çok iyi yani. Evet. Mesela. Dembele'ye de iyi diyor. Dembele'ye kuzenim daha iyi diyor. Bakalım. Yani az önceki Redmond'un gibi pozisyon gelse. Bu da değil. Ha iyiymiş. Biliyor. Hammer'le dört gol attım serbestten. Aa direkt. Kalecinin müdahalesi de var. Ah be. Şimdi bir daha geldi. Ah. Güzel vuruyor aslında. Çok yakın kaçıyor ama.
Oldu mu? Ah. İşte kaleci. En iyi olduğum yer kornerdir. Ama korneri şu Redmond açarsa. Acayip iyi korner açıyor adam. İşte görüyor musunuz? Ya direkten dönüyor ya gol oluyor. Adam öyle bir orta açıyor ki yani. Benim kaleciymiş. Maçlarda yapsa keşke. En iyi de sağdan açar. Da bizimki güzel açıyor ama oyuncular vuramıyor işte. Diu. Ya bozdu biraz. Heh, mesela yani. İşte güzel orta yapıyor. Beğeniyorum. O yüzden penaltıları Hammer'e kullandırtıyorum. Onun da golü olsun istiyorum. Aa, o nasıl tuttu ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, tablet az önce biraz kastı. Evet arkadaşlar, yani videomuz bu kadardı. Herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşürüz. Bay bay.